Burada önce teşhis koymak önemli. Eğer yasada böyle durumlarda mahkeme kararıyla bir kimseye tedavi uygulanma, zorunlu tedavi uygulanmak gibi bir uygulama getiriliyorsa bu çok sağlıklı değil. Yani çünkü tıbbi tedavi kararını ancak uzman hekimlerin vermesi gerekir. Cinsel terörist gibi terörist olan kişilere karşı bir toplumda bir yanlış bir merhamet duygusu uyanmaya başladı. Bu çok yani sürüye gelen kurta merhamet etmek gibi bir durumdur bu. Yani burada çok dikkatli davranmak gerekir. Burada hasta hakları önemli ama hastanın hiç kimsenin başkasına zarar verme özgürlüğü olmadığını da bilmek gerekir. Bir kimseye mahkeme kararıyla tedavi yaptırmak değil, mahkeme kararıyla zorunlu tedavi yaptırmak gerekebilir.